Merhaba arkadaşlar. Bugün FC oynayacağız. Yanımda kardeşim de var. Arkadaşlar bugün FC'de karşı atak oynayacağız. Kardeşim de yanımda beraber oynayacağız. O sıralarda konuşmalarımız falan gelecek. Bu arada şimdi videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıya da FC ID'nizi yazın. Size arkadaş ekleyelim. Önce beraber VS atabiliriz. İlk önce biraz karşı atak oynayacağız. Sonra da biraz kardeşimle VS atacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben karşı atak girdim arkadaşlar. Ben efsaneviyim. Şu an efsanevi 4. Bu maçı yenersem
Düşen bomba yok. Çok iyi lan. Düşen bomba olmayacak.
çok iyi arkadaşlar. Şimdi fırsatlarım çok kötü arkadaşlar. İlk maçtan da yenilmek kötü olacak ama.
Arkadaşlar birazdan abimle vs atacağım. Şimdi biraz tek oynayacağız.
Hayır arkadaşlar ya.
Sonra vs atarız. Adam kaçken geldi?
Adamın genini göremiyorum da ama şu an bu ekranda bekletiyor bizi.
Çok güzel.
Hemen bakalım.
Bayağı şey topladım.
Galiba adamın biraz internet çekmiyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bizim takımımız böyle arkadaşlar, lahmacun. 112 genim, adam 114 gen. Çok kötü ya. Benzema. Evet arkadaşlar kadromuz.
Arkadaşlar birazdan kadrolarımızı da gösteririz.
Evet arkadaşlar kadromu gördünüz zaten.
Benimkini de gösterirsiniz. Göstersin abi.
Yapma ya.
Ben güzel ödül topladım. 52 elmas topladım.
Oha arkadaşlar. 114 genle yapmak zormuş. Ben 112'yi yenebiliyorum sadece şu an.
Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir de yorumlara ID'nizi yazarsanız size arkadaş ekleyip vs atarız.
Evet arkadaşlar.
Offside. Abi yapma ya.
Bakalım arkadaşlar.
Önceki...
Birazdan hesapları gösteririz. Ondan sonra vs atarız.
Hayır. Tamam yarım röveşatayla attım önüme.
Çok güzel.
Ah be.
Ah. Ah be, yakında ama. Ben de bir maç gireceğim. Ben de bir karşı atak oynayacağım.
Biraz oynayalım böyle.
Bir maç girdim.
Gayet eğlenceli arkadaşlar.
Bakalım yeneceğim mi?
Arkadaşlar oynamanızı istediğiniz farklı oyunlar varsa like atıp abone olursanız seviniriz.
Tamam. Fırsatlarım daha iyi. Bakalım adamın kadrosu kaç ki?
Oğlum nasıl girdi lan bu? Hiç gireceğinden ümidim yoktu. 0. dakika.
Adam 111 yen. Tamam.
Girdi.
Arkadaşlar bir de ben 112 genim. Onu da söyleyeyim.
Evet kardeşim de 112 gene arkadaşlar.
İkimiz aynıyız.
Evet bir maç daha girelim mi?
İstersen ya da sen bir gir. Ben beklerim.
Tamam o zaman arkadaşlar. Biraz daha böyle oynayalım. Karşı atak. Ben en fazla şu
Ah be. Atıyordum golü ya.
en sondaki neydi adı? Bilmiyorum. En sondaki ranka kadar gelebildim ama en sondaki rankın FC şampiyonuna gelebildim ama FC şampiyonu 50'ye gelemedim.
FC şampiyonu.
Orada bıraktım. Abi yenildim yine.
Evet arkadaşlar, ben de FC şampiyonuna bir kere gelebildim.
Kardeşimle beraber oynarken geldik. Tamam, burada bu maçı da yenilirsem bu sefer beraber vs açalım.
Ah. 3-2 arkadaşlar. Şu an 3-3. Abi çok hızlı yetişti. Tamam. Mükemmel. Tam 90'a güzel bir gol attım. Şöyle çok iyi.
Abi nasıl?
Hadi hadi.
O kadar da engelleyemeyiz ya.
Arkadaşlar ikimiz de iyi oynuyoruz.
Yani öyle.
Şöyle bir pas ver, pas ver, pas ver artık yeter, tamam. Vur vur. Yes be. Mükemmel abi çok.
Yapma ya.
Abi 6-5.
Şut fırsatları buluyorum, adam tutuyor.
Abi bir gol kalmış aramızda fark. Vurdum. Abi uzaktan denedim ama.
Aa, adam 0-0 lan. Adam da hiç atamamış.
Abi hızlıca arayı açmaya çalış. Benim 7-5.
Atamıyorum ki. Adamın defansı çok iyi.
7-5. Çok iyiyim, çok iyiyim. Yes. 8-6. 8-6 yendim arkadaşlar.
Tamam.
Efsanevi 3.
Hadi inşallah adam böyle bot oynuyordur da böyle yenmemizi istiyordur inşallah yani.
Arkadaşlar efsanevi 3 oldum. Şimdi seni bekliyorum abi.
Ah be. Şut fırsatı kaçıyor.
Ben ödüllerimi toplayayım.
Evet arkadaşlar.
Güzel güzel.
Son 8 ah be.
Hadi hadi. Ay 2-0 yeniyorsunuz ya de. Yeniyorsun. Ben bundan çok korkarım. Ben böyle son 20 saniye falan kalıyor, sonra adam bir, ben 3'üm, adam 1 oluyor, 1 oluyor, 1 oluyor, 2 oluyor.
Evet, son dakikalarda. Abi rövaşata çekecektim, tuş kalkmadı ya.
Ama sonra da bari atamıyorum. Duraklama süresi tamam iyidir. Ödül topluyorum ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 3-0 maçı bitirdik. Harbi adam büyük ihtimal bota bastı.
Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım.
Yani bizi botu bıraktı.
Arkadaşlar birazdan
Hemen şimdi beraber oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şimdi beraber oynayacağız. Arkadaşlar benim kadrom 112 gen ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Santra'da Benzema falan var. Kalede eskiden buradan göstereyim. Muslera vardı, artık yok. Bir tane de Mascherano var. <laughs> Çok vampiriyim. Daha yeni Brandt'ı aldım şu orta sahadaki. 141 milyon biriktirdim. Şimdi şuradaki ödüllerimizi toplayalım.
Evet arkadaşlar, ödülümüz de birikiyor. Burada girelim. İki adet hakkım var galiba, bilmiyorum. Duraklatma süresi. Hemen bakalım bu neymiş.
Puzzle kaçırdım.
Arkadaşlar bu yeni etkinlik. Şöyle.
Tamam. Ben ödül topladım arkadaşlar. Sizi bekliyorum.
Aa, Mascherino. Bu net Mascherino biliyorum.
Arkadaşlar ben de 112 yenim.
Şimdi hemen ödülleri toplayıp kardeşimin de VS atalım. Arkadaşlar ben çok iyi değilim oyunda ama kadrom iyi. Çünkü uzun zamandır oynuyorum. Ama çok iyi oynamıyorum genelde. Oğlum biz niye yengeç yürüyüşü yapıyoruz burada?
Bakalım 113 gen oldum mu? Hala 112 yenim.
Hemen şunları toplayalım.
Arkadaşlar bir oyuncumu 110 yaptım. Benim şu an bütün oyuncularım 111 genden fazla ya da 111 gen. Sadece bir oyuncum 110 gen.
Evet.
Abimde de bir oyuncu 111 genden.
Benim bir oyuncum 108 gel.
Benim 110 şu an. İki tane Mascherino lazım.
Bir şey diyeceğim Onur, bombalara değersek direkt ölüyor muyuz yoksa puanımız mı azalıyor?
3 saniye. Elim az önceki maçta elimdeydi. Benim 3 saniyemi götürdü.
Aa, bir Mascherino doğru bilmişim, tamam. Açalım şu ödüllerimizi. Şimdi Onur gönder bana arkadaşlık isteği.
Tamam. Şimdi benim de hesabımı göster bir.
Arkadaşlar gireceğiz, burada da CR7. Burada profil. Arkadaşlar burası da onun kardeşimin ilk 11'i.
Arkadaşlar benim böyle.
Onur hadi davet gönder, maç yapalım hemen.
Tamam göndereyim hemen. Neydi? Karşı atak mı? Tek tek.
Karşı atak. Evet karşı. Burada arkadaşlar bir Mascherino daha, 3 Mascherino, 2 Mascherino daha biriktirirsem Benzema 112 gen yapabilirim.
Oha. Attım davetim.
Kabul ettim. Ve arkadaşlar şimdi beraber maç yapacağız.
Arkadaşlar bir daha söyleyelim. ID'nizi alta yazmayı unutmayın.
Yorumlara. Ay, eşitiz, her şeyimiz eşit çünkü ikimiz de 112 geniz.
Her şey eşit. Evet ikimiz de 112'niz.
Evet arkadaşlar.
İyi olacak maç. Benim kadrom 112 gen.
113 Onur'un kadrosunda 113'ler çok var.
Hiç.
Benim kadromda 112 var ama 113 yok.
Haydi başlayalım.
Aa, bu karşı bunu mu oynayacağız?
Koş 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 koş.
Ben şey oynayacağız sandım, normal maç.
Tek tek. Tamam bana, ben sana dedim karşı atak mı oynuyoruz?
He. Aa, karıştırdım yani.
Tek tek mi?
Diğer maç tek tek oynarız.
Tamam diğer maç gireriz. Attın mı lan? Yes tamam atamamıştım.
Oha oğlum, senin kaleci uçuyor. Bizim kayıtta gözüküyor. Senin kaleci uçuyor.
Bir tane attım. Abi daha hızlı vursaydım iyi olurdu.
Offside yaptım ya.
Oha! Oğlum. Hemen atacağım bir gol.
Değil.
Girdi işte bu be.
Abi çok kötü kaçırdım. Vur. Abi.
Evet, evet. Hup.
Ah.
Abi atamadım.
Uzaktan bir döneme. Ah.
Tamam girdi.
Abi 2-2 yapma. Yapma. Koş koş koş. Ver pası. Vur şuradan. Yes.
Abi rövaşata denedim ama bak mükemmel gitti yani. Şimdi.
Tamam ben de bir rövaşata denemeye çalışayım.
Rövaşata benim belli karakterlerinde rövaşata var ya, o zor işte ya.
Abi ta kalecinin eline getirdim topu. Lan 3-3. Ne ara yaptın?
Oğlum ne yapıyor? Senin oyuncu roket attı.
Abi çok kötü dikti ya.
Hup. Abi nasıl girmedi? Girmedi mi? Girmedi mi? Girme. Abi yanlış şey yaptım. Topuktan topuğa denedim.
4-3. Tamam.
Tamam 4-3.
Tamam şimdi teke tek oynayak.
Evet.
Ya bir teke tek atalım. Tamam.
Evet arkadaşlar teke tek oynayalım bir de. Teke tekte de genelde yeniliyorum. Her şeyimiz eşit. Aa, orta sahada öndesin.
Orta sahadan değil. Yes be.
Ama benim orta sahamda 108'lik var. O yüzden öndesin ya. O 111'lik olacaktı ama düştü, düşük olsun.
Benim. Ah.
112 gen senin kadron İbrahimov.
Bakalım arkadaşlar.
Sağ kanatta İbrahimov var.
Karşı atakta ben yendim arkadaşlar. Bakalım teke tekte kim yenecek?
Ben yenilirim ya.
Şalap şalap. Ben başlıyorum. Başladım. Hadi. Verdim.
Arkadaşlar.
Oy oy oy. Çıktım çıktım. Koş koş koş. Hayır çek onu. Aldım aldım aldım. Ver pası. Tamam ondan çıktım. Ya ne alaka ya?
Ya hocam ya.
Abi ortaya attı. Ben iki ona sağa ya da sola atmasını bekliyordum. Ortaya attı. Aldım topu aldım topu.
Hocam hocam hocam.
Ver şunu pas artık ya. Bir saattir bekliyor beni. Topu alın benden diye bekliyor.
Kohler ver şu topu.
Koş koş koş. Gir ona gir ona.
Ver şu topu bir.
Aldım geri ver. Hemen geri. Bak hızlı oynamak iyidir.
Arkadaşlar ne oldu?
Hızlı oynamak iyidir. Lan bu ne biçim hızlı oynamak ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Oo çok kötü dikmedi.
Ver pası. Ver pası. Ver şuna. Hadi devam devam devam. İyi oynuyor diyor Larson. Ah, abi çok iyi gidiyorum ama yapamıyorum ya.
İbarovro.
Ver pası. Hadi. Larson koş. İbo hadi.
İbarovro yapma.
Oh, abi niye bu kadar yavaş koşuyorsun?
İbarovro. Tamam İbarovro yapmadı. <laughs> İbarovro.
İlk yarı beraber bitecek gibi. 25'e geldi.
Hadi ya.
Hadi.
İlk yarı bir ilk yarı önde olalım.
Atabilirim. Atabilirim.
İlk yarı önde olalım da. Diğer tur olsa da sıkıntı yok.
Ya ilk tur beraber olsun yeter benim için.
İlk tur işte benim
Abi yapma. Ben kayma tuşuna bastım, top bana geldiği için dikme tuşuna bastım.
Hadi hadi hadi. Ver şöyle. Güzel. Güzel. Zakani Zakani. Ver pası. Abi ara pas. Yes Tani. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şey yok.
Hocam offside.
Hocam hiçbir şey yok. Ay koş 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 koş. Tut tutun tutun tutun. Yok hiçbir şey yok.
Oo hocam.
Hiçbir şey yok.
Hocam ne yapıyor?
Topa kaydım.
Hocam oyuncu yere oturttu.
<laughs>
<laughs> Hocam. Ha bak faulünü ver.
Ah, ne yaptım ya?
Kırmızı kart sarı kart yok mu hocam?
Ya hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Ben buradan yapamam. Evet şimdi o zaman şuraya bir orta açayım.
Devam.
Bakma lan.
Bakmıyorum. Tam kaleci aldım.
Güzel bir şut denemesi. <laughs>
Şöyle. Abi adama verdim gittim. Tam ilk yarı 0-0.
Tamam.
Bakalım ikinci yarı.
Abi bu gidişle penaltılara gidecek.
Penaltılara kadar. Penaltılara kadar gider bu.
Penaltı istemiyorum.
Penaltılara kadar gider bu. Penaltılarda ben de kötüyüm ya. O penaltılarda birbirimize bakmayacağız.
Evet.
<laughs> Bakalım arkadaşlar nasıl gidiyor.
Nasıl dur?
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi penaltılara gitmesin. Ya abi. Vursam mıydım acaba? Ama vursam kalecisi tutar. Kalecisi o kadar kötü de değil. 91'lik değil yani.
111 oğlum.
111 oğlum yani. Benim kalecim 113 arkadaşlar. Söyleyeyim buradan.
Ne yapıyorum ya?
Hadi bak. Yes yes yes.
Basa birkaç kez basınca delir.
Abi bizim oyuncular niye ileride yok ya? Biraz ileride olun. Koşun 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 koşun. Ver pası ver pası ver pası ver pası.
Dududu yer pası.
Yes. Hadi vurdun. Gol 90 gol.
Abi yapma ya. Hadi hayır 62.
Sonunda.
62'ye girdi 62. 90 <laughs> değil.
Ya oğlum 90. Yes be.
Saymıyorum abi ya. Tam köşe.
Tam 90'a.
Tamam bir şey olmaz. Biz de atacağız.
Bir de atacak. <laughs>
Hadi ya. Lan.
Aa hocam.
Oha hocam ne yap?
Hocam var.
Hocam o yaptı.
Hayır ya. Koşma tuşuna basmıyorum.
Hadi.
Hayır.
Hadi. Hadi. Bir rövaşata denemem lazım. Hadi.
Ah.
Abi.
Yes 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 yes. Hayır.
Yes. Dışarıda tuttu hocam.
Hocam yok hocam hiçbir şey yok.
Hocam benim donuyor.
Benim de donuyor.
İnternet çekmiyor biraz gel.
İnternet çok kötü.
Verdim pası.
Oha. Arkadaşlar.
Abi o ne biçim tutuş ya. Kapatmaya çalışıyor, atamadım.
Arkadaşlar internet çok kötü. Siz görüyorsunuz zaten. Şu an dona dona oynuyor.
Başlat hadi.
Arkadaşlar ne oluyor?
Yapma be. Boş ver, internet kötü, yine de sıkıntı yok.
En azından bir şut denedik yani.
Şık deneyebildik. Ah.
Yine de iyi ilerledik.
Hadi.
Arkadaşlar yine de iyi ilerledik.
Abi ya. Hadi al şu topu artık. Al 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 şunu, hayır.
Yapma ya. Arkadaşlar oyun zaten
Yes, 1-0.
aşırı takılıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye. Bye.